Merhaba Elif. Piyano derslerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama öncelikle bir hatırlatma yapmak istiyorum. Piyanoda biliyorsun ki 8 oktavımız var. Biz şu anda bir önceki kitapta yaptığımız gibi bu kitapta da 3 ve 4. oktavları kullanacağız. Oktavları bulmayı hatırlıyorsundur diye umuyorum. İki siyah tuşun başındaki nota do oluyordu. Bu birinci oktav, ikinci oktav, üçüncü oktav, dördüncü oktav, beşinci oktav, altıncı oktav, yedinci oktav ve son olarak sekizinci oktav. Ama biz 3 ve 4. oktavda çalacağız. Sol elimizin 5. parmağı yani serçe parmağı do'ya gelecek. 3. oktav do'ya. Sol elimizin 4. parmağı yani yüzük parmağımız re'ye gelecek. Sol elimizin 3. parmağı yani orta parmağımız mi'ye gelecek. Sol elimizin ikinci parmağı yani işaret parmağımız fa'ya gelecek. Sol elimizin birinci parmağı yani baş parmağımız da sol'e gelecek. Sağ elde de birinci parmak baş parmak do'ya, ikinci parmak yani işaret parmağı re'ye, üçüncü parmak yani orta parmağımız mi'ye, dördüncü parmak yani yüzük parmağımız fa'ya ve son olarak da beşinci parmağımız yani serçe parmağımız sol'e gelecek. Şimdi burada gördüğün gibi sağ elde 3 vuruşluk bir do notası var. Dolayısıyla aşağıda 3 notayı onunla birlikte çalacaksın. Yani do ile birlikte mi'yi bastıktan sonra do basılı kalıyor. Sol'ü basıyorsun ardından, mi'nin ardından, sonra tekrar mi. Yani do basılıyken aşağıda mi, sol, mi yaptık. Sonra şu ikinci nota mi notası ile beraber aşağıdaki solü basıyoruz. Aynı şey burada da var. Do 3 vuruş olduğu için şu 3 notayı onunla basıyoruz ve son notayı diğer notayla eşleştiriyoruz. Farklı bir şey, ikilik bir nota var burada. Bu iki notayı bununla beraber nasıl yapacağız? Re ile birlikte fa'yı basacağız. Re basılıyken ardından solü basacağız sol elde. Bu da bu şekilde. Yine bir farklı 4 vuruş nota. Aşağıdaki 4 notayı birlikte çalıyoruz. Do'yu bastık, mi ile beraber bastık. Do basılıyken aşağıda yani sol elde sol, do, mi notalarını basıyoruz.